Günaydın. <laughs> Ne? Bağırmayayım mı?
Komşular bakıyor ya.
Günaydın. Ay dur şuraya çıkayım ya. Nasılsınız? Bugün uyandım. Evet, her gün uyanırım. Arkada bir İngiliz bayrağı. Nedenini sormayın. Asla bir fikrim yok. Evdeki tek bayrak oydu. <laughs> Dedim ben.
Çıkartayım mı onu ya?
Bayrak bayrak dedim. Allah aşkına çıkar şunu ya. Ne bu böyle şey gibi. Sen İngiliz torunu musun? Bugün hava sanırım yirmi yedi derece falan. İnanılmaz sıcak. Biz de biraz çıkarız diye düşündük. Çıkarız değil mi? Havuza mı? Şuraya bir tane küçük havuz mu alsak? Ben küçükken terasta leğen doldururdum.
Bizim öyle terasımız yoktu oğlum, biz fakirdik.
Ya. Ben burada bir fakirlik anlatıyorum. Sen bana diyorsun ki bizim terasımız yoktu, biz fakirdik. YouTube izlemiyor musun sen? YouTube izle de arada zekan gelişsin. Şimdilik kapatıyorum. <laughs> Neden gülüyorsun? Duşa girdim çıktım. Ha, size ne göstereceğim? Kesin herkes biliyordur da. Bir saniye. Saçımı şununla yıkadım. Aşkım böyle şeyler göstereyim mi? <gasps> Aa, her yerim ıslandı. Neymiş? İşte mor şampuan. Grileşmiş mi saçlarım? Var mı bir değişiklik? Bir yıkamada diyor işe yarıyor diyor. Yaramadı. Aşkım! Aşkım vlog çekiyorum.
Tamam aşkım çek.
Ne yapıyorsun sen ya? Sen ne yapıyorsun?
Ben vlog çekme şeyimde değilim.
Özür dilerim. Çağlar çıkmak istemiyor. Ama bu kanal senin aşkım. Hi. Camı açayım, çok sıcak. Şimdi çıktık. Pikniğe gidiyoruz. Öyle biraz güneşlenelim. Gerçi ben üstüme bunu giydim.
Bayağı yandım.
Çok yanmamak için. Omuzlarım falan yanar yoksa.
Ben bayağı yandım şu an.
Arabaya bak aşkım. Önümde üstü açık bir araba var. Ya onlar yanıyordur aşkım şimdi. Güneş geçerdi kafamıza aşkım, Allah muhafaza.
Ne uğraştın ama?
Bugün nehir kenarına geldik. Nehire bağlanan bir göl. Burada herkes soyunmuş. Herkes bikinilerle yatıyor. Bizim obamız da şurası. Son videomuzu izlediniz mi? İrlanda'ya nasıl vizesiz girdiğimizi anlatıyoruz. İzlemediyseniz şuraya bir yere koyarsın değil mi şuraya? Size buradaki son durumu anlatayım. Şimdi ben bir yerde çalışıyorum. Bir yere bağlı olarak çalışıyorum. Çağlar mesela kendi şirketi üzerinden çalışıyor. Ama şu an devlet bize üç aylık, biz ne zaman bıraktık çalışmayı? yirmi Mart'ta biz çalışmayı bıraktık. Şu an yirmi Nisan, yirmi Mayıs. iki ay oldu. Bize de devlet e, maaşımızın yüzde seksenini ödüyor. Biz saat ücreti alıyoruz. Yani kırk saatten hesaplanmıyor. Son on iki ayın ortalamasını alıyor ve maaşın yüzde seksenini şirket yatırıyor. Devletten şu an hiçbir şey almıyoruz. Onun dışında şirket devletten alıyor yani. Bazı şirketler iki haftada bir ödeme yapıyor burada. Bazıları dört haftada bir. Biz mesela dört haftada bir maaş alıyoruz. Ayda bir almıyoruz. Çalışırken de e, metroya biniyorsun, dışarıda yemek yiyorsun. Zaten o maaşın yüzde yirmisini çalışmak için harcıyorsun. Soyunmuşsun. Ne yiyorsun?
Biraz.
<laughs> Evet bak şişti.
Aa, ne oldu?
Bak bak. Isırgan otu kesin.
Merhaba arkadaşlar, Güloş'un kanalına hoş geldiniz.
Burası Çağlar'ın kanalı.
Benim için Güloş'un kanalı.
Evet. İnanamıyorum, top kaçtı. Alamadıysanız alayım. Heh.
Geldi ya.
Baksana bak nasıl kaşıntı.
İnanılmaz kaşınıyor ya.
Kıyamam.
Zehirli.
Burada bir de çocuk parkları çok tatlı. Böyle her yer Survivor parkuru gibi falan. Ve hiç plastik yok. Mesela şuraya çıkmaya çalışabilirim. Burada kaldı. <laughs> Atlıyorum.
Hadi atla. Bravo.
Pikniğimiz bitti, artık eve dönüyoruz.
Neyi anlattım?
Biz nasıl maaşımızı aldık bir yerde çalışanlar olarak, kaç ay verecekler falan, bunları anlattım.
Tamam.
Anlattım diye düşünüyorum. Senin gibi kendi şirketi olanlar nasıl yapıyor? Sen de onu anlatmak ister misin?
Anlatayım birazdan. Biraz Boris Johnson'ın aklı başına geç geldiği için ancak on beş yirmi Mart'tan sonra biz dedi maaşlarınızın dedi burada bu ülkede yaşayanların son bir senedir göçmen olup da da yaşayan herkesin işte yüzde seksenini maaşlarını vereceğiz, karşılayacağız dedi. üç aylık peşin geldi bana.
Yani
Sana aylık aylık geliyor iş yerinden aldığın için sen paranı. Kendim çalıştığım için şirkette ben ne kadar kar yaptıysam onun karımın yüzde seksenini aldım. Bugün en düşük eline para geçen insanın bile nereden baksan bir bin pound eline geçiyordur ayda. O da temel ihtiyaçlarını karşılar bir insanın yani. Dükkanı olan herkes on bin pound para aldı. Geri ödemesiz bir şekilde o dükkanın masrafları için son bir yılda gelenler hariç bir yıldan fazladır bu ülkede yaşıyorsan aldın.
evet. Ya tabii buranın da kötülükleri var. Ne kötülüğü? Bence sağlık sistemi.
Evet, çok kişi ölüyor ama.
Yani devlet evet ekonomik olarak yardım ediyor ama sağlık sistemi olarak her gün burada hala beş yüz altı yüz kişi ölüyor.
Zaten kötüydü biliyorduk da hani bu kadar kötü olduğunu tahmin de etmiyordu insanlar, açıkça söyleyeyim.
Kötü olduğunu biliyorduk ama iyicene hani. Evet.
Hiç fark etmedim ben, biliyor musun?
Ya araba vardı. Plakası güldü.
Üstünde Kemal Atatürk imzası vardı.
Evet. Tam önümüzdeydi. Kamerayı çevirene kadar gitti.
Evet.
Resmen acemi YouTuber'lığıma denk geldi.
<laughs>
Plakasında gül yazıyordu. Ya aman be. Sinirlendim bak şimdi. Yani biz de yapıştıralım mı arabanın arkasına?
Şey, Atatürk mü yapalım?
Hayır, o şimdi askerde. Oh.
Bence güzel bir konuşma yaptım.
Evet, güzel bir konuşma yaptın ama koymayacağım.
Sen devam et.
Ama koymayacağım bu konuşmanı.
Niye?
Çünkü bu benim vlogum. <laughs> Neyse arkadaşlar, şimdi eve geldik. Artık bence bu kadar yeter diye düşünüyorum bu vlog. Yorumlarınızı bekliyorum. Arada ben de böyle videolar çekeyim mi? Eğer buraya kadar izlediyseniz izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer benim ya da Çağlar'ın böyle videolar, vloglar çekmesini istiyorsanız bize yorum olarak yazabilirsiniz. Diyebilirsiniz ki senin bu kanalda ne işin var? Bu Çağlar'ın kanalı. Biz Çağlar'ı seviyoruz. Onu da anlarım. Onu da söyleyin. O zaman çekmem yani. Ben de sonuçta bilinçli bir bireyim. <laughs> Neyse. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.